3 çocuğu olan kadınlara memuriyet verilsin. Üstelik KPSS şartı da aranmasın. İyi Parti ilgili kanun teklifini meclise sundu. Teklif meclis komisyonunda değerlendirilecek. Hükümet, Türkiye'de nüfus artışına yönelik teşvik paketleri hazırlıyor. 3 çocuk politikasının devamı niteliğinde teşvikler ailelere sunuluyor. Çocuğu olanlara maaş bağlanması, otomobil alımında TOGG'un indirim yapma hazırlığı gibi özendirici teşvikler hayata geçiriliyor. Bir teklif de muhalefet kanadından geldi. İyi Parti, meclise sunduğu kanun teklifinde en az 3 çocuk doğuran kadınlara memurluk verilmesini talep etti. Verilen kanun teklifinde 3 çocuk şartını sağlayan kişiler için kamu personeli seçme sınavı şartı aranmayacağı vurgulandı. Adayların yüz kızartıcı suçlardan hüküm giymemiş olması, kamu hizmetinden yasaklı olmaması ve genel sağlık şartlarını taşıması gerekliliği istenecek. Atama onayı alınmasına rağmen göreve başlayamayanlar ya da başladıktan sonra herhangi bir sebeple görevden ayrılanlar kanun kapsamında yeniden istihdam edilmeyecek. İlgili teklif Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek.